Haber Zaman'dan yeniden merhaba sevgili izleyiciler. Bugün bir Eylül Dünya Barış Günü. Bugün dolayısıyla birçok kente açıklamalar yapılacak. Hem Diyarbakır'dan hem İstanbul'dan. Ee, şimdi o açıklamalar olunca da canlı olarak ekranlarınıza getireceğiz. Açıklamada nelere vurgu yapılacak onu hep birlikte izliyor olacağız. Ama DEM Parti eş başkanlarının bir Eylül Dünya Barış Günü'ne dair mesajları var. Onunla başlayalım dilerseniz. Çıkar çevreleri ve çatışmadan beslenen odaklar faşizmi körüklüyor deniliyor açıklamada. Eş başkanlarının artık barışı inşa etmekten başka şansımız yok ifadelerine yer verildi. bir Eylül Dünya Barış Günü kutlu olsun deniliyor açıklamada. Orta Doğu'da başta Filistinliler ve Kürtler olmak üzere halklar ağır saldırı altındayken Ukrayna-Rusya arasındaki savaş derinleşerek devam ediliyor açıklama e, deniliyor. Şimdi bu görüntülerde İstanbul'dan sevgili izleyiciler, dediğimiz gibi birazdan bir açıklama gelecek. O açıklamayı canlı olarak vereceğiz. DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları e, barış anneleriyle bir araya gelecek. Burada bir açıklama yapılacak. O açıklama verilecek birazdan, ekranlarınıza getireceğiz elbette. Bir de Diyarbakır'da bir e, çağrı yapılmıştı bugüne. bir Eylül Dünya Barış Günü'nde Diyarbakır'da yapılacak barış yürüyüşü ve mitingine dair DEM Parti İl Örgütü tarafından kent e, halkına bir çağrı yapıldı. Diyarbakır Milletvekili Adalet Kaya dedi ki, gelin barışın sesini yükseltelim, barış için ilk adımı hep birlikte atalım diyerek herkesi mitinge davet etti. Evet sevgili izleyiciler, dediğimiz gibi bu açıklama geldikçe sizlere aktaracağız. Açıklamada dediğimiz gibi nelere vurgu yapılacak onu da hep birlikte izliyor olacağız. Şimdi DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları siyasetin gündemine ilişkin konuştu. Malazgirt fotoğrafını tehdit fotoğrafı olarak değerlendirdi. Kurulan ittifakın ise JITEM ittifakı olduğunu söyledi.
Gerek Türkiye'deki yetkililer, gerek
DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları Mezopotamya Ajansı'nın sorularını yanıtladı.
harici
Hatimoğulları bir haftadır siyasetin gündeminden düşmeyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Hüdapar Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu ve kuvvet komutanlarının bir arada verdiği fotoğraf karesine ilişkin konuştu. Fotoğraf tehdit fotoğrafıdır ifadelerini kullandı.
Kızıl Elma e, İttifakı diye kendilerini ifade ettikleri aslında bu toplumu çürüten bir çürük elma ittifakının fotoğrafı olarak görüyoruz. Ve bu toplumu çürütmektedirler.
Bugün Türkiye'de e, Kürdü, Arabı, Türk'ü birbirine düşman eden politikaları uygulayan devlet anlayışının devamcısıdır bu fotoğraf. En nihayetinde bu fotoğraf bir JITEM ittifakı anlamı da taşımaktadır.
AK Parti ve M H P ittifakının kurduğu rejimde çatlakların oluşmaya başladığının altını çizen Hatimoğulları, bu rejimin devamı için iktidarın elinden geleni yapacağını belirtti.
Savaşta, çatışmada ısrar eder. Bütün kolluk kuvvetini ve yargısını bu rejimin devam etmesi için seferber eder. Nitekim şu an A K P M H P ittifakı bunu yapmaktadır. Malazgirt fotoğrafı onun e, göstergesidir. Biz kuvvet komutanlarıyla birlikte işte Kürt halkının da şu kesimiyle e, işte e, e, iktidarın bloku olarak e, biz her şeyi e, göze almış durumdayızın fotoğrafıdır.
AK Parti tarafından başlatılan ve hızlı bir şekilde bitirilen normalleşme sürecine ilişkinde konuştu Hatimoğulları. Türkiye'nin mevcut rejim içinde normalleşmesinin mümkün olmadığının altını çizdi.
M H P, A K P'nin e, kayyımı olarak atandı. Derin devlet M H P'yi A K P'ye kayyum olarak atadı. Çok net. Şimdi her adımda bunu görüyoruz. Her adımda. Bakın e, Erdoğan kesinlikle taktiksel olduğunun altını özellikle çizerek söylüyorum. Normalleşme e, süreci başlattı. Buna ilk tepkiyi gösteren Bahçeli oldu. Neden özellikle taktik olduğunun altını çiziyorum? Şu sebeple e, mevcut olan bu otoriter rejimin, e, bu faşistleşen rejimin e, hop diye biz normalleşiyoruz artık diyemeyeceğini, bunun böyle olamadığını e, bir kere e, bir devlet analizi yaptığımızda anlamamız ve görmemiz gerekiyor. Hop diye bir normalleşme olmaz.
Alevi kurum ve kuruluşları yöneticilerine yönelik gözaltılar devam ediyor. Almanya Alevi Birlikleri Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi Enver Uzungeliş'in ardından bu sabah Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Genel Başkan Yardımcısı Hasan Gülüm sabaha karşı evine gelen polisler tarafından gözaltına alındı. Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Genel Başkan Yardımcısı Hasan Gülüm sabaha karşı İzmir'deki evinden gözaltına alındı. Gülüm'ün gözaltına alınma gerekçesi henüz öğrenilemedi. Dün de Almanya Alevi Birlikleri Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi Enver Uzungeliş sabah saatlerinde Çukurova Havalimanı'ndan Türkiye'ye giriş yaptığı sırada pasaport kontrolü sırasında gözaltına alınmıştı. Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Genel Başkanı Cuma Erçe tarafından yapılan açıklamada derneğin Genel Başkan Yardımcısı Hasan Gülüm ve Almanya Alevi Birlikleri Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi Enver Uzungeliş'in derhal serbest bırakılmasını istedi. Erçe, gözaltılarla Alevi hak mücadelesinin baskı altına alınmak istendiğini söyledi.
Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Ayhan Ogan sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla muhalif kesimleri hedef aldı. Ogan, kalkışmaların başı çok sert ezilir dedi.
Afaki rakamlar.
Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Ayhan Oğan sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla muhalif kesimlere hedef aldı. Paylaşımı da tehdit içerikli ifadelere yer veren Oğan, otuz bir Mart seçimlerinden sonra muhalif siyasetçiler başta olmak üzere bazı muhalif sosyal medya hesaplarında aşırı bir özgüven ve agresifleşme görülmektedir dedi. Oğan yirmi sekiz Mayıs seçim sonuçlarını ve otuz bir Mart seçim sonuçlarını paylaşarak muhalefetin oylarında artış yaşanmadığını öne sürdü. otuz bir Mart seçimlerinde AK Parti seçmeninin sandığa gitmediğini iddia eden Oğan, Cumhurbaşkanına ve oy veren tabana yönelik küfür, hakaret, tehdide varan saygısızlık kabul sınırlarını zorlamaktadır ifadelerini kullandı. Muhalif seçmeni kendilerini darı ambarında görenler aklını başına alsın, yaptıkları haddi aşan davranış ve yorumları toplumsal hafıza kaydeder, devlet not eder, gayrimeşru kalkışmaların başı çok sert ezilir ifadeleriyle hedef aldı.
Sevgili izleyiciler, Amedspor'un Sakaryaspor'la yaptığı karşılaşmaya Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım maskeleriyle giden on bir kişi gözaltına alındı. Sakaryaspor'da da kulüp başkanı dahil tüm yönetim istifa etti.
Amedspor geçen hafta İstanbul'da Sakaryaspor'la karşılaştı. Maç sonrası sosyal medyada paylaşılan görüntüler tepkilere yol açtı. O görüntülerde bir grup Sakaryaspor taraftarının adı doksanlı yıllarda faili meçhul cinayetlerle özdeşleşen Yeşil Kod adlı JITEM elemanı Mahmut Yıldırım'ın fotoğrafından maske yaptığı ve bu maskelerle maça gittiği ortaya çıktı. Görüntülerin paylaşılmasının ardından Sakarya Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlattı. Savcılığın talimatı üzerine polis yeşil maskesi takan on bir kişinin evine baskın yaparak gözaltına aldı. on bir kişinin emniyetteki işlemleri sürüyor. Öte yandan Amedspor Sakaryaspor maçının ardından Sakaryaspor Kulüp Başkanlığı yapan Gökhan İn yaklaşık iki aydır sürdürdüğü görevinden istifa ettiğini açıkladı. İstifanın nedenine dairse bir açıklama yapılmadı.
Mevsimlik işçi olarak Samsun'a giden Kürt tarım işçilerinin kaldığı eve yönelik gerçekleştirilen silahlı saldırıya DEM Parti Diyarbakır Milletvekili Sevilay Çelenk Özen'den tepki geldi. Özen, benzeri olaylarda karşılaştıkları cezasızlık politikasının bu tür saldırıların önünü açtığını ifade etti.
İşçileri giriyorsunuz.
Şanlıurfa'dan mevsimlik işçi olarak çalışmak üzere Samsun'un Salıpazarı ilçesine giden Kürt tarım işçilerinin kaldıkları inşaat halindeki eve ateşli silahla saldırıda bulunuldu.
Salı pazarda tarım işçilerine silahlı
Samsun İl Emniyet Müdürlüğü'nce yapılan açıklamada yirmi dokuz Ağustos günü yaşanan saldırıyla ilgisi tespit edilen beş şüpheliden üçünün yakalandığı, firari iki şüphelinin yakalanmasına yönelik çalışmaların ise devam ettiği belirtildi.
Emniyet açıklamasında alınan beyanlardan olayın işçi temini ve kiralamayla ilgili taraflar arasındaki anlaşmazlıktan kaynaklandığı, başlatılan soruşturmanın çok yönlü devam ettiği öne sürüldü. Samsun Valiliğinden yapılan açıklamada da saldırının münferit kişisel bir olay olduğu kaydedildi.
Evet. Evet.
Resmi makamlardan bu açıklamalar gelse de DEM Parti Diyarbakır Milletvekili Sevilay Çelenk Özen, Nevşehir ve Balıkesir'in ardından Samsun'da Kürt işçilere yönelik yaşanan bu son saldırıya tepki gösterdi.
Bu ilk değil. Ee, aslında yakın tarihte özellikle A K P iktidarları dönemine baktığımız zaman bu saldırıların e, çok daha pervasız biçimde yapıldığı dönemleri de hatırlıyoruz. Çadırlarında yakılan işçiler oldu, mevsimlik işçiler oldu biliyorsunuz, Kürt işçiler oldu. Mevsimlik işçiler e, aslında Kürt toplumunun yaşadığı büyük baskı, zulüm ve yoksullaştırma politikalarının e, en rahat görülebildiği, yani onu en, en ağır biçimde tecrübe eden kesimi oluşturuyor.
Kürt sorunu etrafındaki toplumsal kutuplaştırmanın bu kesimleri hedef haline getirdiğini belirten Özen, iktidarın kadına yönelik şiddet konusunda olduğu gibi bu konuda da göstermelik adımlar attığını ifade etti. Özen, bu tür saldırıların önünü açan cezasızlık politikası üzerinde durdu.
Esas mesele bu yaşanan saldırılarda, can kayıplarıyla yaşa-, sonuçlanan saldırılarda hiçbir ceza, cezanın, daha doğrusu bir yargılama sürecinin layıkıyla işletilmemesi ve cezasızlığın hakim olması. Toplumdaki kutuplaşma bu noktada da sürdürülüyor. Sanki yargı gücünü de içine alarak sürdürülüyor ve işçiler, mevsimlik işçiler maalesef bu saldırılara maruz kalmaya devam ediyor. Bu kabul edilemez.
Milletvekili Özen saldırının mevsimlik tarım işçilerine yönelik Cumhurbaşkanlığı genelgesine dair Samsun Valiliğinde yapılan toplantıdan hemen sonra yaşanmasına dair de konuştu.
Bir genelge ve bu çerçevede bir çalışma var. Biz bunu tanımıyoruz diyen bir ses de var burada. Yani bu saldırı dört gün önce böyle bir toplantının gerçekleştiği yerde beklenemez aslında. Buna dönük etkili önlemler alınsa, göstermelik bir nitelikte olmaktan çıkarılsa zaten bunu yapmaya da cesaret edemezler.
Özen, etkili soruşturma ve kovuşturma süreçlerinin işletilmesi gerekliliğini savundu.
Bu Samsun'da yapılmadığı zaman biz bunun tekrarlarından kaçamayız. Yani bu bize bütün bunların gösterdiği tek şey var, o da bu.
Terör örgütlerine finansman suçlamasıyla otuz dokuz kişi ve on dokuz kuruluşun mal varlığı donduruldu. Kuruluşların arasında Göç İzleme Derneği de yer alıyor.
Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından otuz dokuz kişi ve on dokuz kuruluşun mal varlığının dondurulması kararı alındı. Resmi gazetede yayımlanan kararda terör örgütlerine finansman gerekçe gösterildi. Mal varlığı dondurulan kuruluşlar arasında zorla göç ettirilen insanlar arasında sosyal dayanışmayı geliştirmek amacıyla faaliyetler yürüten Göç İzleme Derneği de var. Göç İzleme Derneği konuya ilişkin açıklama yaparak kararın hukuki hiçbir yanı olmadığını söyledi. Açıklamada bu kararla derneğin kriminalize edilerek yapılan çalışmaların etkisizleştirilmesinin amaçlandığı, insanların ve kurumların dernekle bağını kopartmak ve derneğin çalışmalarını durdurmak istendiği ifade edildi. Göç İzleme Derneği baskılarla sonuç alınamayacağını söyleyerek çalışmalarına ve mücadelelerine devam edeceğini bildirdi. Göç İzleme Derneği'nin kapatılmasına yönelik dava ise Bakırköy on beşinci Asliye Hukuk Mahkemesi'nde sürüyor. Haziran ayında görülen son duruşmada mahkeme, dernek üye ve yöneticilerinin örgüt üyeliği suçlamasıyla yargılandığı ve beraat ettikleri İstanbul yirmi altıncı Ağır Ceza Mahkemesi'ne yazı yazılmasına karar vererek yayınların gönderilmesini istemişti. Kapatma davasının duruşması on bir Ekim'e ertelenmişti.
İki kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası alan ve altı ay boyunca kapalı bir yerde tutulan Ayten Öztürk için aralarında yazar, oyuncu ve gazetecilerin bulunduğu yüz kırk yedi isim çağrı yaptı.
E, Lübnan'da gözaltına alındım.
Lübnan'dan kaçırılarak iki bin on sekiz yılında Türkiye'ye getirilen ve altı ay boyunca gizli bir yerde tutulan Ayten Öztürk bu süre zarfında ağır işkencelere maruz kaldı. Hakkında dava açılan Öztürk için gizli tanığın soyut iddiaları doğrultusunda iki kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verildi. Öztürk'e verilen ceza Yargıtay tarafından da onandı.
Hakkımda haksız yere açılan e, çok fazla dosya var.
Aralarında aydın, yazar, gazeteci ve siyasetçilerin de bulunduğu yüz kırk yedi isim Ayten Öztürk'e destek açıklaması yaptı. Yapılan açıklamada Öztürk'ün maruz kaldığı işkencelere dikkat çekilerek soyut beyanlar doğrultusunda ceza aldığı belirtildi.
Bu ceza bozulmazsa Ayten ömrünün sonuna kadar hapishanelerde ağır tecrit hücrelerinde tutulacak. Biz duyarlı insanlar, hak savunucuları olarak ağır işkencelerle insanlar üzerine ifade vermeye zorlanan, linç olayını izliyordu ifadesiyle adil yargılanma hakkı ihlal edilerek ömür boyu hapis cezasına çarptırılan Ayten Öztürk'e yönelik hukuksuzluğun bir an önce sona erdirilmesini, siyasi bir kararla verilen hukuka aykırı hapis cezasının kaldırılmasını talep ediyoruz.
Sevgili izleyiciler, şimdi kameralarımızı Diyarbakır'a çevireceğiz. Kentteki sivil toplum örgütleri bir Eylül Dünya Barış Günü dolayısıyla Dağ Kapı Meydanı'nda ortak bir açıklama yapıyor. Canlı olarak getiriyoruz ekranlarınıza.
Ancak uluslararası toplumun gözleri önünde dünyanın birçok yerinde savaşlar, çatışmalar ve şiddet olayları bütün acımasızlığı ve yıkıcılığıyla devam etmektedir. Sadece son on ayda Filistin'de gerçekleşen saldırılarda kırk binin üzerinden insan yaşamını yitirmiştir. Saldırılardan her zaman olduğu gibi en çok etkilenenler kadın ve çocuklar olmuştur. Bütün bu olumsuzluklara rağmen yaşanılabilir bir dünya için savaşlara karşı barış hakkımızı ısrarlı şekilde savunmaya devam etmeliyiz. Savaş, çatışma ve şiddetin yarattığı yıkımı ve acıyı fazlasıyla yaşamış bir toplum olarak barışın önemini çok iyi bilmekteyiz. Geçmiş yıllarda Kürt meselesinin demokratik çözümüne yönelik başlatılan ve toplumun önem atfederek desteklediği süreçler maalesef toplumsal beklentiler doğrultusunda neticelendirilmedi. Yeniden başlayan çatışmalar, operasyonlar ve şiddet olaylarına rağmen toplumun tüm kesimlerinde barışı önceleyen, diyalog ve müzakereyi esas alan bir çözüm sürecine dair beklenti ve umut hala güçlü şekilde varlığını korumaktadır. Nitekim Şubat ayında Diyarbakır'da bir araya gelen bölgemizdeki sivil toplum, meslek ve iş örgütlerinin temsilcileri Kürt meselesinden yeniden çözümü tartışmış ve bu konuda toplumsal beklentilere paralel önemli tespitler ve sonuçlar ortaya çıkarmıştır. Ülkedeki demokratik gelişim konusundaki sıkışmışlığın ve yaşanan ekonomik krizlerin Kürt meselesini çözümsüzlüğündeki ısrarla ve devam eden güvenlikçi politikalarla doğrudan ilintili olduğu tespiti yapılarak yeni bir çözüm, yeni bir çözüm iradesinin oluşması gerektiği, silahların susması, aktörlerin rollerinin önündeki engellerin kaldırılması ve özellikle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu can yakıcı meselenin çözümü konusunda sorumluluk üstlenmesi çağrısı yapılmıştır. On yıllardır süregelen şiddetin, silahın, operasyonların ve güvenlikçi yaklaşımların Kürt meselesini çözmekten ziyade derinleştirdiği, güvenlikçi politikalarda ısrarın da toplumsal barışa ve birlikte yaşam iradesine zarar verdiği fazlasıyla deneyimlenmiştir. Son günlerde birçok kentte düğünlerin basılması, Kürtçe parçalar eşliğinde halay çekenlerin örgüt propagandası iddiası ile gözaltına alınması, tutuklanması ve cezalandırılması, Kürt meselesi bağlamında çözümü kolektif, sosyal ve siyasal haklar içinde tanımlamaktan kaçınan ve salt bireysel hak ve özgürlüklerin tanınması olarak geçmişten bugüne yorumlayan ve gören anlayışın ne kadar yanıldığını bir kez daha göstermiştir.
İmzacı kurumlar olarak barış için amasız ve fakatsız artık yeter diyoruz. Barışın Türkiye'nin en önemli ve öncelikli gündemi olması gerektiğini, bu nedenle barışın yeniden konuşulduğu bir sürecin inşa edilmesi için tüm sorumlular ile temasa geçmeyi topluma ve ülkeye karşı bir görev ve sorumluluk olarak görmekteyiz. Bu çerçevede haklı ve güçlü bir şekilde Kürt meselesinin barışçıl ve demokratik çözümüne yönelik çatışmasızlık ortamının sağlanması için tüm aktörleri, toplumsal ve siyasal dinamikleri üzerine düşen sorumluluklarını gereğini yetir, yerine getirmeye bir kez daha davet ediyoruz. Değerli basın emekçileri, metnimizde de izah ettiğimiz üzere Şubat ayındaki toplantıdan sonra Diyarbakır'da Kürt meselesinin demokratik ve barışçıl çözümüne yönelik çağrıları ve temasları yerine getirmek üzere bir komisyon oluşturacağımızı sizler vasıtasıyla kamuoyuyla paylaşmıştık. Ve bugün bu metnimizde özellikle yerel seçimlerden dolayı bir müddet
Sevgili izleyiciler, Diyarbakır'da üç yüz yirmi sekiz sivil toplum örgütünün ortak açıklamasını Diyarbakır Barosu Başkanı Nahit Eren okudu. bir Eylül Dünya Barış Günü dolayısıyla Dağkapı Meydanı'nda yapılan açıklamayı canlı olarak getirdik ekranlarınıza. Şimdi haberlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Van'da iki bin yirmi iki yılında örgüte yardım etmek iddiasıyla tutuklanan seksen iki yaşındaki Makbule Özer iki yüz elli dört günlük tutsaklığının ardından cezasını tamamlayarak tahliye oldu. Van'ın Edremit ilçesinde dokuz Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde örgüte yardım etmek iddiasıyla tutuklanan seksen iki yaşındaki Makbule Özer cezaevinden çıktı. yüzde altmış bir engeli bulunan Özer iki yüz elli dört günlük tutsaklığının ardından cezasını tamamlayarak tahliye oldu. Makbule Özer'in tahliyesini oğlu Übeydullah Özer sosyal medya hesabından duyurdu. Makbule ve Hadi Özer çiftinin Edremit ilçesindeki evlerine yirmi dört Temmuz iki bin on sekizde içeride örgüt üyesi olduğu iddiasıyla polislerce baskın yapılmıştı. Baskında tüm aile bireyleri gözaltına alındı. Daha sonra Makbule Özer ve Hadi Özer hakkında örgüte bilerek, isteyerek yardım etme suçlamasıyla dava açıldı. Dava sonucunda çifte iki yıl altı ay hapis cezası verildi. Cezanın Yargıtay tarafından onanmasının ardından Özer çifti dokuz Mayıs iki bin yirmi ikide tutuklanarak Van Yüksek Güvenlikli Cezaevine gönderildi. Birçok hastalığı bulunan yüzde altmış bir engelli Makbule Özer, Adli Tıp Kurumu'nun cezaevinde kalamaz raporu üzerine cezasının infazı bir yıl süreyle ertelendi. Özer yedi Eylül iki bin yirmi ikide tahliye edildi. Eşi Hadi Özer ise cezasını tamamladıktan sonra tahliye oldu.
Ceza infazının bir yıl erteleme süresinin dolmasının ardından Adli Tıp Kurumu'nun bu sefer cezaevinde kalabilir raporu vermesi üzerine Van Cumhuriyet Başsavcılığı Adli Tıp Kurumu'nun birinci ve ikinci raporları arasında çelişkinin giderilmesi için yeni bir rapor istedi. Bunun üzerine üç Nisan iki bin yirmi dörtte Adli Tıp Kurumu'nun bir kez daha cezaevinde kalabilir raporu vermesiyle Özer yirmi iki Nisan'da yeniden Van T tipi kapalı cezaevine gönderildi. AK Parti Grup Başkan Vekili Özlem Zengin sokak röportajında söylediği sözler gerekçe gösterilerek tutuklanan Dilruba Kayserilioğlu'nun tahliye olduktan sonra yaptığı açıklama hakkında konuştu. Zengin, Dilruba'nın söylediklerinin ceza yaptırımı olacağını söyledi.
Hiçbir gerekçe sunmadan, hiçbir sebep.
Sokak röportajı esnasında söylediği sözler gerekçe gösterilerek tutuklanan Dilruba Kayserilioğlu tahliye olmuştu. Kayserilioğlu tahliyesinin ardından açıklamalarda bulundu. Dilruba Kayserilioğlu yaptığı açıklamada söylediklerinin arkasında olduğunu belirterek bu ilk değil son olmayacak ama dileğim son olması dedi. Kayserilioğlu'nun bu açıklamalarına AK Parti Grup Başkan Vekili Özlem Zengin katıldığı bir canlı yayın programı esnasında yanıt verdi. Zengin, pişman değilim diyor, özür dilerim demesini beklerdim dedi. Benim kişisel görüşüm tutuksuz yargılanması, açıklamaları cahilce, sorumsuz. Bu konuyla ilgili ceza yaptırımına yargı karar verecek, duruşmasına gidecek, bu ifadelerle ilgili bir karar verecek. Söylediği hiçbir cümle doğruyu ifade etmiyor, İfadeler nezaketsiz ve yakışıksız. Çıktıktan sonra söyledikleri daha sorumsuzca. Hiç pişman değilim diyor, üzgünüm demesini beklerdim. Tahliyeden sonra ceza yaptırımı olmayacak diye bir şey yok. Yargılama devam edecek. Bence bir ceza yaptırımı olacak. Özlem Zengin geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamadaysa Dilruba Kayserilioğlu'nun tutuksuz yargılanması gerektiğini söylemişti. Diyarbakır'da on iki gündür kayıp olan sekiz yaşındaki Narin Güran'la ilgili yürütülen soruşturma kapsamında son olarak aynı zamanda muhtar olan amcası S G gözaltına alındı.
Diyarbakır'ın Merkez Bağlar ilçesine bağlı Kırsal Tavşantepe mahallesinde yirmi bir Ağustos günü kaybolan sekiz yaşındaki Narin Güran'ı arama çalışmaları on birinci gününde sürüyor. Kur'an kursuna gitmek için evden ayrılan Narin'den bir daha haber alınamadı. Küçük çocuğu arama çalışmalarına devam eden ekipler şimdiye kadar yeni bir ize rastlamadı. Narin'in kaybolmasına ilişkin Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturma kapsamında yeni bir gözaltı yaşandı. Küçük kızın amcası ve aynı zamanda muhtar olan S G sabah saatlerinde gözaltına alındı. S G sorgulanmak üzere İl Jandarma Komutanlığı'na götürüldü. Kayıp Narin'le ilgili soruşturma kapsamında bu zamana dek çok sayıda kişi sorgulanıp ifadeleri alındı. Narin'in kolunda fark edilen ısırık izleri nedeniyle geçtiğimiz günlerde gözaltına alınan on sekiz yaşındaki ağabeyi, İstanbul Adli Tıp Kurumu'nda yapılan incelemede ısırık izinin kime ait olduğu konusunda bulgu elde edilememesi üzerine serbest bırakılmıştı.
Önü alınamayan kadın cinayetlerine bir yenisi daha eklendi. Adıyaman'da tartıştığı eşi Merve Daşcan'ı tabancayla öldüren Ekrem Daşcan daha sonra intihar etti. Cinayet Adıyaman'da Merkez Bahçeli Evler Mahallesi Kahramanlar Caddesi üzerinde bulunan bir evde yaşandı. yirmi beş yaşındaki Merve Daşcan'la otuz altı yaşındaki eşi Ekrem Daşcan arasında henüz belirlenemeyen nedenlerden dolayı tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesi üzerine Ekrem Daşcan eşini evlerinin giriş kısmında başından vurdu. Eşini öldüren Ekrem Daşcan daha sonra aynı tabancayla kendini vurdu. Silah sesleri ve evde bulunan bir, dört ve yedi yaşındaki çocukların çığlık seslerini duyan komşularının ihbarı üzerine bölgeye polis ve yüz on iki acil sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerince yapılan incelemede üç çocukları olan çiftin hayatını kaybettiği belirlendi. Cenazeler otopsi yapılmak üzere Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı. Ağrı Dağı'nda volkanik patlama sonucu oluşan ve eteğine yayılan taşlar kimi yurttaşın geçim kaynağı, ancak ekonomik kriz Iğdır'daki taş toplayıcılarını da vurdu. Yurttaşlar bin bir zahmetle topladıkları taşların artık para etmediğini, emeklerinin ise boşa gittiğini söylüyor.
Iğdır'da kimi yurttaşların geçim kaynağı Ağrı Dağı'nda volkanik patlama sonucu oluşan taşlar. Çevredeki yurttaşlar buradan topladıkları taşları Iğdır kent merkezinde bulunan taş pazarına götürüp satıyor. Ancak birçok alanda olduğu gibi ekonomik kriz taşçıları da olumsuz etkiledi. yirmi yıldır taş toplayan İsmail Bozkurt yaptıkları işin zorluklarına dikkat çekti. Krizden kendilerinin de etkilendiğini, her geçen yıl bir önceki yılı aradıklarını söyledi.
Çi mazotê xerc dikim, ez zehmet dibînim, ez her tiştî dikim, ama qet tiştekî lê nabînim. Çima nabînim? Mazot paye nabînim. Ez işî digirim, işî min ra dibe milyar nîvek. Ez tînim vera kevra du milyarekî. Ê ku eva nebû.
Sabah saat beşten akşam bazen dokuza kadar çalıştığını söyleyen Bozkurt, günde bazen iki bin liradan daha az aldığını belirtti.
Gün hatinê heşt milyon mazot dixwe milyarekî kevra dîne. Çi de ma ma du sed milyon, ev tîra min jî nake. Sibê caka eynî, sibê caka eynî.
Günlük kazandığı üç yüz dört yüz T L'nin ise ailesini geçindirmediğini belirtti.
Me par kevir difrot milyarekî, me mazot distan pênc sed milyonî. İsal ez mazot distinim heşt sed milyonî, kevira caka dime milyarek du sedî sê sed milyonî. Ev jî kese nakire. Ama so hesabê xwe çêke.
Zamlar nedeniyle artık işçi çalıştıramadığını da söyleyen Bozkurt, ne yaparsak yapalım emeğimize ve çektiğimiz zahmete değmiyor, bizim işimiz hamallıktan öte bir durum değil dedi.
Müşteri şino jî bimire.
Sevgili izleyiciler, Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden ve AKOM'dan son dakika uyarısı geldi. yirmi dört il için alarm verildi. İstanbul'daki yağışlar ise bir hafta boyunca devam edecek. Kuvvetli yağış bekleniyordu. İstanbul pazar sabahına gök gürültülü yağmurla başladı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü yirmi dört il için kritik bir yağış uyarısı yaptı. Çok sayıda bölgede kuvvetli sağanak beklendiği duyuruldu. İstanbul'da ise yağışların bir hafta boyunca etkili olacağı tahmin ediliyor. İstanbul için sarı kodlu uyarıda bulunan meteoroloji, İç Anadolu'nun kuzeybatısı, Batı Karadeniz'in iç kesimleri, Marmara'nın kuzeybatısıyla Doğu Akdeniz'de de kuvvetli yağış beklendiğini açıkladı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan son tahminlere göre yurdun kuzey, iç ve batı kesimlerinin parçalı yer yer çok bulutlu, Marmara, Ege, Akdeniz, İç Anadolu, Batı Karadeniz, Doğu Karadeniz kıyılarıyla Çorum ve Amasya çevrelerinin yerel olmak üzere sağanak ve gök gürültülü diğer yerlerin az bulutlu ve açık geçeceği tahmin ediliyor. Yağışların İstanbul, Kırklareli, Tekirdağ, Çanakkale, Bilecik, Afyonkarahisar, Kütahya, Osmaniye çevreleri, Adana'nın kuzey ve doğusuyla Kahramanmaraş'ın batı, Hatay'ın kıyı kesimlerinde kuvvetli olması bekleniyor. Güneydoğu Anadolu'da ise yer yer toz taşınımı görüleceği tahmin ediliyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün açıklamasına göre önümüzdeki beş gün İstanbul'da sağanak olacak. dört Eylül'e kadar etkili olacak sağanak için uyarı yapıldı. Uyarıda ani sel, su baskını, yıldırım, yerel dolu yağışı, ani kuvvetli rüzgar ve kısa süreli fırtınayla ulaşımda aksamalar gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunması gerektiği vurgulandı. İstanbul'daki yağışa bir uyarı da İstanbul Büyükşehir Belediyesi Afet İşleri Dairesi Başkanlığı AKOM'dan geldi. AKOM'un açıklamasında İstanbul'da sabah saatlerinde başlayan gök gürültülü sağanakların akşam saatlerine kadar devam etmesi bekleniyor. Hava sıcaklıkları gün boyu yirmi dört yirmi dokuz derece arasında seyredecek ifadeleri kullanıldı. Bültenimizin şimdilik sonuna geldik. Hoşçakalın.